Herkese yeni videodan selam. Bu akşam birlikte markalardan gelenleri açacağız. Ses umarım geliyordur. Böyle birkaç kargo birikti. Onları birlikte açalım istedim. Uzun zamandır markalardan gelenler videosu yapmıyoruz. Evet, sesi kontrol ettim. Bence gayet iyi. Burada bir sürü kargomuz var. Uzun zamandır YouTube'a video atmıyorum ama büyük ihtimalle bundan önce bir tane vlog gelecek. Ondan sonra da bunu atarım. O zaman başlayalım. Önce şurada temizlik ürünleri var. Onlardan başlamak istiyorum. Bunu zaten kullanmaya başladık. Beyazlar için çok güzel. Direkt bütün her şeyi bembeyaz yapıyor. Hatta <laughs> üstünde de. Kokusu da çok güzel. Bu viral olan omolardan. Daha sonra bugün de videosunu çektiğim ve zaten kullanmaya başladığımız o diğer üç seriyi göstereceğim size. Cif'in yeni serisi çıkmış. Sakura. Bu şekilde bunlar çok güzel kokuyor gerçekten. Ürünlerimizle devam edelim. Hepsi o kadar güzel şeyler ki çok heyecanlıyım göstermek için. Uzun zaman önce gelen yine şöyle Dermiz Kozmetik'ten çok tatlı bir paket var. Bunu açalım. Kutuları yok çünkü çok uzun zamandır kullanıyorum. Bu şekilde göstereceğim size. Bu serum çok güzel. Bunları zaten rutinime direkt ekledim. Bir de şu şekilde stick C vitaminimiz var. Çok güzel hepsi. Şimdiden bütün markalara teşekkür ederim. Bunları çekmeseydim artık odamız bir kutu yerine dönecekti. O yüzden <laughs> akşam da olsa ışık güzel bence. Evet, sonra burada bir tırnağımız var. Glosse diye bir markadan. Bunun videosunu çekmek için çok heyecanlıyım. Bekliyorum, ne zaman çekeceğim bilmiyorum ama çekeceğim. Yapışkanlı olması da çok hoşuma gitti. Tırnak yapıştırıcısı kullanmadan sadece yapışkanı var, böyle bant gibi, onu kullanıyorsun. Biole. Böyle yeni ürün gelmiş.
Bunlardan birini açtım. Pimple Patch yollamışlar. Şöyle iki paket. Bunu hiç açmadım böyle açılmalı olduğu için ama bunu da merak ediyorum. Bunu kullanıyorum. Gayet güzel. Pimple Patch zaten çok işe yarayan bir ürün. Bu da çok güzel. Evet. Bunları Instagram'da da TikTok'ta da paylaştım ama burada da göstermesem olmazdı. Paden Kozmetik böyle aşırı güzel iki paket yolladı bana. Yarısını zaten kullandım ama tekrar size göstermek için böyle kutularına koydum. Hatta bazılarını arkadaşlarıma da verdim. O yüzden eksik ürün olabilir. Böyle dop dolu bir paket yollamışlardı. İlk önce tintleri göstereyim. Hepsi birbirine benziyor ama hepsi farklı. Ambalajları da bu şekilde çok güzel. Günlük hayatımda da kullanıyorum. Tintler zaten çok güzel. İlk defa tint böyle kullandım ve bayıldım bunlara ben. Bu kutuyu da açalım. Gerçekten aşırı başarılı bir marka. Burada bunu çok kullandım. Body Mist. Tam bir pamuk şeker kokuyor. Yani tarif edilemez bir şey. Bunu sıkıyorsunuz ve gün boyu pamuk şeker <laughs> kokuyorsunuz. Ben de bunu arıyordum. Burada bir rujumuz var. Açılıyordu bu. Hı. Şöyle aşırı güzel. Bunu hemen dışarı alıyorum. Çok güzel. Sonrasında paketlemeleri zaten şöyle. Bunları açıp geleyim hemen. Şöyle glosslarımız var. Şu kırmızı çok güzel. Şu çok güzel. Bu Türk kahvesi renginde. Şöyle. Bir tanesini arkadaşıma verdim. Böyle. O kadar güzel bir parlatıcı var ki. Bu çok güzel. Sıradaki kargoya geçelim. Bir. Bu o kadar güzel ki. Bunun için çok heyecanlıydım. Bu şekilde çıkıyor. Ben her şeyimi takmıştım. O yüzden şöyle göstereyim size. Çok tatlı. Çok tatlı. Şöyle. Sapı da var. Elbiselere falan o kadar tatlı olacak ki. Şöyle.
Yine bugün videosunu çektim bunun. Mantar destekli kahve. İçinde iki tane mantar ve kahve bulunuyor. otuz tane şunlardan var. Böyle tekli paket halinde. French press'te ve kahve makinesinde yapabiliyorsunuz. Bu gayet güzel bir şey. Enerji kahve diyor. Tadı güzeldi. Böyle aromalı gibi hissettiriyordu. O yüzden beğendim. Yani bu kullanılır. Şurada iki tane bekleyen renkli. Şunlara bakın. Plaj çantamız var. Şöyle kocaman. Açılıyor. Böyle. Moravita. Çok güzel. Şöyle. Bir tane var. Böyle arkada kalsın bence. Beni çok heyecanlandıran bir kargo bu. Justin Beauty'nin Squad grubuna katıldım. Justin Beauty Squad'a katıldığım için böyle çok tatlı tanışma paketi yolladılar. Onu şimdi gelin birlikte açalım. Ürünleri ben seçtim. Ve çok heyecanlıyım denemek için. Güneş kremi. Bu yüz temizleme balmı. Ambalajları falan o kadar güzel ki. Bu inanamadım büyüklüğüne. Hep bir stick güneş kremi istemiştim. Bu buna denk geldi. Paketlemenin güzelliği. Hem minik. Bence rengi böyle. Hiç stick güneş kremi kullanmadım, o yüzden heyecanlıyım açıkçası. Ürünlerin hepsini Instagram'da da yorumluyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Buraya da vloglarda bahsederim zaten. Diğerini açalım. İlk bunu açmam gerekiyor sanırım. Şöyle aşırı tatlı bir notları var. Bu benim için çok değerli. Ve ürünlerimiz dop dolu gerçekten. Şu ikisini. Bu markayı zaten çok merak ediyordum. Denemek istiyordum. Aromatica markası. Bu yüz yıkama jeli. Bu da nemlendirici krem. Vücut jel krem.
Bunları denemek için çok heyecanlıyım. Onun dışında şöyle iki ürünümüz daha var. Biri göz kremi. Böyle minik. Gerçekten minicik. Şöyle bir göz kremi. Bunu da merak ediyordum. Ve sanırım denemeye bırakamayacağım B B kremlerden bir tanesi. Medium beige aldık biz. Kapatıcı olarak da medium beige kullandığımız için umarım olur. Hiç denemedim daha. Ama aşırı tatlı duruyor. Tam çantaya atmalık yani. İki paketimiz kaldı. Bir tanesi dolabımdan getirdim. Şuna bakar mısınız? Şöyle bir bluz. Mina Vintage'dan böyle bir bluz yolladılar. O kadar güzel ki. Arkası da bu şekilde. Bunu kombinledim ve daha kombinleyeceğim. Şöyle. Çok güzel. Yumuşacık. Bu markaların hepsini aşağı linkleyeceğim. Mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Buna zaten bakın. Bir sürü yeni güzel bluz gelmiş. Çok güzeller. Ve son kargomuz. Bu daha geçen gün geldi. Bunun videosunu da çektim. Diğer ürünlerini zaten kullanıyordum. Şöyle aşırı güzel bir paket. İlk önce bende bizde olan bir mumun. Bu sefer de böyle. Çok güzel. Bu direkt salona gitti zaten. Bu iki ürün bende olduğu için bunları kutuya ayırıyorum. Çekiliş yaptığımızda bin takipçi olduğumda umarım bunlardan biri size gider. Bu da böyleydi. Ve videonun sonuna geldik. Çok fazla konuşmamışım zaten. yirmi dakika <laughs> olmuş sadece. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Artık okul bittiği için daha çok vlog çekmeye çalışacağım. Evdeki vlogları sevdiğinizi düşünüyorum. Çok fazla yeni takipçimiz var. Aramıza katılan onlara da çok teşekkür ederim tekrardan. Bu video böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.